Merhaba arkadaşlar, yine başladık da.
Ben full demirim.
Ağacı bize yemek şeyler aldım. Bu arada full seti mi sildim ben? Yamalım ben. Adori giydim.
Kerem ben full demirim, bana bakar mısın?
Tamam.
Full demirim, evin oradayım. Evin kapısı.
Ben de çıktım. Ben çıktım. Ay ya ırmağınkine giriyorum ben de ikide bir.
Neden?
Ben çıkayım şuradan. Çık. Çıktım. Ben nasıl böyle yaptım?
Yapılıyor çünkü.
Geri alınıyor mu?
Evet.
Nasıl?
Kırarak Kerem.
Oğlum git buradan lan. Git bu mahalleden.
Nasıl yapılıyor? Geri.
O potasyumuna bas. Ya Kerem niye çıktın? Çıkmana gerek yok.
Öyle bir dakika. Siliyorum ben. He söyle.
Şimdi böyle yap. Ayarlara gir.
Options.
Kerem bende full demirler var.
Bak böyle yapınca böyle. Böyle yapınca böyle oluyor.
Kerem ben full demirim.
Hemen ay. Hemen arkadaşlar Minecraft oynuyoruz.
Ben Kerem'in bölümüne oynayacağım. Kerem yağmur yağıyor. Ve çatıyı kapatacak için
Hangisiydi? Ben geri almıyorum. Geri alamıyorum.
Benim saçma ya. Bir şey değil oldu sonra bitti.
Yok. Yine.
Hı.
Benim saç içine girmeye çalışıyordu. Kerem.
Kerem sen bizim moddan çık ya.
Bekle.
Ne? Değil ki?
Hı, hı. Ay İsa çık. Çık lan.
Çıkamıyorum.
Ay bu çıkın.
Çıktım.
Bu ne lan?
Bir cam mı? Ben koydum. O benim camım.
Benim mi?
He, evet.
Benim yine. Asya yine var. Ama bana ne lazımsa onları al.
Bilmem.
Hı.
Şurada yaşamayı mi?
Olur şimdi.
Temes domes dolasta ama de ama de ama de ama de ama de.
Kerem karada tahtalar var. Hem de arka.
Moplu.
Nereye şimdi?
Sırtı.
Evet.
Hmm. Allah kesin.
Neden öyle? Ne sesi diyorlar?
Bilmiyorum. Burada neden köylü var?
Ben burayı değil yaşam alanına çevirdim Şemre.
Ne?
Yaşam alanına.
Ya.
Aynamı çıkıver.
Mirasa da çıkıver. Ayvara çıkıver.
Ben kalksın.
Mesela ben game mode'u açıyorum en baştan. Hiçbir şey alma, tamam.
Tamam.
Hadi açacağım.
Ama ev, ama evin çatısını yapmadım.
Ben yaptım.
Yok.
Ya.
Nasıl yapmışsın senin bölüme girdim ya. İkide bir sürü.
Yusuf ırmak yazıyor, görmüyor musun?
Ama sen neredesin bakayım?
Ben herkesten uzakta bir ormandayım ki.
Burada.
Aynamı çıkıver. Çıkıver çıkıver.
Kerem.
Bir kendine deri set al.
Kerem zombiyi.
Bir kendine deri set al.
Ne sesi? Ben de ses almayacağım.
Al. Al yağmurluk bunlar.
Ama ne sesi?
Ha? Yağmurluk olacak.
Ama ben onu hissetmiyorum.
Yağmurluk olarak.
Tamam, sadece yağmur tamam. Bir de elma.
Sadece yağmurluk olarak.
Lan çatı çok güzel olmuş. Tamam. Yağmurluk olarak. Çıkar şu setleri.
Ha, annenin tepsisi bendeymiş.
Alın. Deri seti bu mu?
Hı hı.
Evet.
Başka yere tıkla. Bura. Gel.
Takas.
Aha bunu annenize gönderdim. Anan arıyordu. Ben de değil dedim kadına.
Sana bir
iki yüz çekiliş hakkını kullanarak başlamalısın. İlk defa çekilişe katıldığında kutsal bir ekipman kazanma.
En alttaki.
Yani yağmur çıkmadan duyma.
Melike alttaki.
Ya canım benim. Keşke seni öpebilsem.
Girdin mi?
Ya bugün düşerse ben buradan tutayım.
Yap, aldın mı? Alıyorum.
Yusuf, bunu, Şemden bunun daha kolay bir yolu olduğunu biliyorsun öyle değil mi?
Ve neyi?
Ee, bu, bu şeyin böyle durma, durması. Versene.
Hazır. En sonunda duymuştu, onun için hep
Hadi bakalım. İnşallah bir şey yaparız ya. Oğlum nerede benim aradığım şey yok ya. Zırhları koyacak şey nerede?
Şemden sen boşuna uğraşıyorum iki saattir.
Abi vallahi yok.
Canım benim.
Bir şey
Ne diyor lan orası? Git lan bu mahalleden.
Ben
Gidin lan bu mahalleden.
Ay hayır, burası bizim mahalleymiş ya. Bizim mahalle.
Yusuf ne yapıyorsun?
Kerem. Bizim evimiz nerede?
Yağmurluk olarak.
Ha?
Ya Yusuf
Kerem yağmurluk nerede?
Burada. Bu da abinin evi. Abin yapmıştı burayı.
Evet. Bunu ben atayım.
Kerem ben evi süsleyeceğim ya.
Ya süsleme. Böyle kalacak.
Şeker şeyin içinde garip bir şey var.
Neden biz fakir miyiz? Evet.
Tamam biz fakir. Biz ilk önce fakir olalım, ondan sonra zengin olalım.
Hayır.
Fakirlikten güzel.
Hayır.
O zaman fakir kal.
Biz orta boy malız. Orta boy bir malız.
Ya nasıl nasıl?
Yok yok.
Kerem artık eve girme.
Girdim. Sağ.
Eee, ne yapayım çok güzel. Yatağı kırma yeter.
Ne yapayım ben?
Bir de yağmur, bir de sen yağmurluk giy dedin, giydim.
Evet.
Ya gece uyuyor, ne yapacağız?
Ben de
Ne bileyim.
Uy. Kerem ne yap? Sen hep bunu.
Ne?
Kerem ne yapalım?
Yakında canavar mı var? Nerede lan o canavar?
Kerem bana bak. O zaman ben fakir değilim ya. Herkesin canavar var işte.
Ay çıkı
Kerem bana bak.
Yakında canavar manavar yok ki.
Vay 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 tani tamam senpai.
Hani önce sesi geldi ya. Lan yatak aldı.
Yusuf senin bloğun var mı?
Hani evin içinde de bir şey yok.
Var ama elmas. Evet ya.
Yusuf!
Elmas blok var ya sadece.
Hayır.
Gitmiş galiba, korkmuş, kıydı çıkardı ve koyu kaçmış.
Aynı mı çıkı çık. Kerem ciddiyim, sadece elmas bloğum var.
Değil mi İmen? Ya doğru ya.
Epongas'ı Eponga sırtıma girek mi?
He olur.
Epongas'ı.
Evet.
Tam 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 tam.
Ben ya ben en son birine girmiştim değil mi?
Bre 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 bre.
Yam yam ne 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 yom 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 yo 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 yom yom tut tut tut. Kerem Kerem otomatik olsun çünkü bir şeyler unuttum da.
Ha?
Game otomatik olsun çünkü bir şeyler unuttum da.
Epongas haritasında mı?
Aha.
Epongası ne unutacaksın? Hadi gel.
Ya unuttum unuttum.
Epongası hiçbir şey unutmadın insan.
Ya. Eşyalarım olacak. Bak.
Eşya meşya yok.
Ya Kerem ya kılıç alacağım kılıç.
Kılıcı gerek yok.
Ya Kerem ya döveceğim bak.
Ya Yusuf! Yok! Yusuf yok aşağı aşağı. Ne yapacaksın aşağıya? Yukarıdayız biz yukarıda. Hala. Biz yukarıdayız. Bak. Ben bunu haritayı yaparken aldım.
Tamam de. Gir. Ama sen, ama sen bunu dedin. Aa, sana o da var.
Ne?
Genel videomuzu düzenleyip videoya atalım hemen. Ya öyle mi var?
Benim üç videom oldu.
Ne
Hadi bismillah.
Yusuf'a gibi.
Hadi hadi piu piu.
Bak. Abi bana Antalya abi.
Onlar bak Yusuf Among Us. Top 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 top. Imposter. Yusuf gel yukarı. Gel yukarı.
Ağaçtan ağaçtan. Armut.
Imposter.
Kerem ya.
Şimdi imposter belli oluyor.
Ya ben oynuyorum ya.
Yüz kişi olmuş gibi hisset, tamam mı? Çok kişi var.
Ben ben de Kerem ya, ikimiz, ikimiz imposter olalım.
Tamam mı? Öyle.
Onlar masum olsun, onları öldürelim.
Onlar bize vuruyor ama.
Öldürürüz. Hadi gel ya.
Hayır.
O zaman sana et vereceğim, az kal.
Ben de Game Mode'da oyundan çıkıp Game Mode'dan çıkıp bir şey alacağım, tamam.
Tamam, ben de zaten bir şey aldım.
Katilin kılıcını bir şey yapacağım.
Ha.
Katilin kılıcını demir yapacağım.
Ben de.
Hayır tabii katilin kılıcını. Katilin kılıcını değiştireceğim çünkü altın çabuk kırılıyormuş. <laughs> Nerede demir? Oğlum çıkayım şimdi. Düzelteceğim ya şimdi. Heh. Tamam gel.
Game mode kapalı değil mi? Zaten unutmuştum, almıştım. Katil kılıcı.
Ben imposterım, tamam mı şimdi?
İkimiz imposter.
Ya ya pasu ey amına ramuniya ya kuriyasa hatta silbeti de
Değil mi?
Bu havucu yıkayayım mı?
kıta borara.
Kerem ne oldu be sana?
Havucu yıkasana sen ya.
Hı.
Geç. Çantaya bak. Ben havucu yıkayayım.
Dam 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 dam.
Ben senin
Brr brr brr. Brr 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 brr. Amparımı.
Hadi başlayalım. Masumlar köylü olsun, köylü.
Hayır sen. Ne? Şimdi ben katil misin gibi oyna. Hani görev yapıyorsun, ha mı?
Tamam göre.
Ben mi katilim, tamam sen bilmiyorsun kalma.
Evet.
Hayır.
Abla, tamam bir görev yaptık.
Ha.
Evet.
Tamam.
Şimdi bir tane ettim.
Çıkar çıkar çıkar.
Şunu kırayım.
Kerem ben su, Kerem ben suda kaldım.
Çek Yusuf. Başka geri gel. Tamam mı?
Ölecek Kerem. Ölürsen de.
Yusuf!
Ne oldu, ölüyor mu?
Yusuf gel diyorum. Yusuf çabuk yukarı. Yusuf çabuk.
Optim ne oluyor gerizekalı?
Burayı uzaya atmak için kullandım. Su boğuyor ya.
Bu zırh almadım.
Ah!
Ve
Snowbee what the fuck.
imposter yıkadı.
İmposter.
Masum kazandı.
Dostlar kal. Dur lan.
Ya ver lan imposter kılıcımı.
Ya Kerem ya bari benimkini alma.
Niye alıyorsun benim imposter kılıcımı?
Kerem ya. Nerede benim imposter kılıcım?
Ben de.
Ya çabuk ver.
Gel.
Geliyorum ver.
Atıyorum ama kullanmayacaksın benim üzerimde.
Tamam.
Ben imposterım.
Tamam. At, attın mı benimkini?
Hı hı.
He. Benim, benimki zaten yeşil canlıydı.
Şimdi geri, geri yapacağız.
A, a, ama bu sefer biz imposter değiliz. Ben maviyim. Sen kırmızısın.
Hadi ben imposterım.
Dın dın dın.
Tap tap tap. Aldı.
Kerem ses eklemeyi unutmuşum ben. Videoma.
Lan!
Imposter. Hayır kaçıyor. Ya imposter.
Ya Kerem ya!
Şimdi sen impostersen.
Sen imposter imposter kızım suya düştü.
Şimdi sen impostersen.
Al.
Ben sana kendimkini vereyim. Gel kendimkini vereyim.
Ben, ben bir tane sana
Elma gelsene Among Us yapıyoruz Minecraft'ta.
Hadi. Hadi ya.
Sen bunları yaptıktan sonra gelebilir misin Şenem'le?
Ama Kerem sanmıyorum. Geleceğim sonra.
Sen nereye?
İlk önce Kerem biz bunlarla Among Us'a katılacağız, tamam mı?
Kerem neredesin?
Ama sana kız bir, bir şey yapmamız gerekiyor.
Kerem seni gördüm. Ben Ben seni ve
Şimdi sen impostersin tamam.
Canım benim, benim aşağı atmam lazım.
Kılıcını aldım.
Yusuf hadi aşağı.
tamam. Kerem o zaman ben sana tamam mı?
Bay bay. Atıyorum ben sana.
Hocam.
Bir dakika reklam girdi. Tamam hadi başlayalım.
Bu mu?
Başladık Yusuf Among Us'a. Hı.